Benim iş yerim. Ben bir kıyafet üreticisiyim. Burada kıyafet üretiyorlar. Aa, biz neden bunu bilmiyorduk ki, buradan almaya gelmiştik, hiç fark etmedin. Size sürpriz yapmak istemiştim. Gerçekten mi? Evet. İyi, ben bir tane kıyafet alacağım. Bu. Aa, ama havuz yok ki. Bunu alayım o zaman. İstediğini al. Sen olduğun için her şey bedava. Hey, ben niye bunu giydim şimdi ya? Neyse. Ben şapka alacağım. <gasps> Çanta. Buna uyumlu bir şey. Elbise, elbise, elbise. <gasps> Şu elbiseye bak. Şunu koyayım da şuraya. Nasılım? Nasıl? Çok güzel olmuş. Sahiden çok güzel olmuş. Genellikle her şeyi ben yapıyorum. Yalancı yalancı, her şeyi biz yapıyoruz. Ben patronum. Ama ben genelde dedim. Doğru. Ay ben bu üstü alacağım da deni. Her neyse. Ay ben bir tane şapka istiyorum. Ama ben de istiyorum. <gasps> Şurada şapkalar var tokaya. Çok güzel. Çok uyumlu olmadı mı? Ay çok güzel oldu. Kızlar bakın burada sepetlerimiz var. Alın bunları koyun. Tamam. Ben koyamadım. İstemiyorum. Sen koy, ben bunun yerine geçeyim. Tamam da benim üstüm. Al burada. Teşekkürler. Ay alamıyorum ya, eğilemiyorum.
Hı? <gasps> Ya ne yaptın? Ha ben bir de bu kaza almak istiyorum. Ya. Ben bir şey yapmıyorum ki. Tamam. Biz gidelim artık. Sen de çalış. Tamam. Hayatım görüşürüz. Görüşürüz. Kapı nerede? Geldiğimiz yerde tabii ki de. Sağ. Dostum, ne yaptın? Şey, benim ya. Lütfen, lütfen, lütfen. İyi bari. Artık öyle görüneceksin. Ben bir üst seçeyim. Ben şunu alayım, ben kendime giyineyim. Sana patron kıyafetini vereyim mi? Lütfen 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 al bakalım. <gasps> Şuna bak. Oğlum bu çok güzel. Patron teşekkürler. Bir şey değil. Ya bu patron kıyafeti daha güzel. Hayır o benim. Ben senin yardımcınım. Patronun yardımcısıyım. Hatta sen patronun yardımcısı ol. Niye ben oluyorum? Hadi bakalım patron. İyi bari ben de patron olacağım. Sen ol. Patron şeyini sen ol. İyi bari ben olurum. <sighs> Teşekkürler. Ay sonunda eve geldik. Var ya bunlar çok güzel oldu bana ya. Ay evet. Ay, evi şimdi mi toplasak? Zaten topla. Ama dağınık gibi görünüyor. Boş ver boş ver. Öyle görünür ama topludur. Ev toplamayı bayağı bir seviyorsun. Bu bana çok güzel oldu. Bunu dolaba koysam iyi olur. Şurada durur. Neyse. Ben azıcık televizyonda oyun oynayacağım. İyi bari ben de şurada balkonda takılacağım. Şunu şuraya koyayım da yanımda dursun.
Hadi. Yes yes. Herkesi ben yeniyorum. Ding dong. Ding dong. Senin sevgilin var mı? Var. İşte senin aldığın kıyafetçilerde çalışıyor. Aa, patron o değil mi? Bakayım kapıya. Ay kanka sen mi geldin? Modan çok şık. Ay kanka ne yapalım? Var ya üst bir harika. O ne yapıyor orada? Video oyunu oynuyor. Kapa şunu. Ya ne yaptın? Kim geldi ya? Aa, merhaba Melisa. Merhaba çocuk. Bak bana çocuk demekten vazgeç. Gebertim seni. Şşt şşt şşt. Ayrılın bakayım. Ne oluyor sana ya? O benim kankam. Kansan kankalarısına birisi. Öf, öf. Git evden git. Neden şimdi bu? Senin yüzünden gerçek kankamdan, gerçek dostumdan, gerçek arkadaşımla tartıştım ya. Git evden. Affedersin, gideriz. Of. Çok çirkinim. Makyaj yapayım şurada. Daha güzel oldum. Buzdolabında bir şeyler alayım. Kek. Yam yam yam. Oyun oynayalım mı? Tamam. Sarı kumandadan istersen oynayabilirsin. Teşekkürler. Yaşasın yaşasın. Ben geçiyorum. Yaşasın. Çok güzel bir hismiş. Son.